Dünyanın karanlık laboratuvarları, gerçekte neler oluyor? Selam dostlar. Bugün sizlerle dünyanın en korkutucu ve gizemli yerlerinden biri olan gizli biyolojik laboratuvarlar hakkında konuşacağız. Bildiğimiz gibi bilimsel laboratuvarlar yeni ilaçlar ve teknolojiler geliştirmek için vardır. Ancak bazı kaynaklar dünyanın büyük güçlerinin bu laboratuvarları biyolojik silahlar üretmek, insanlar üzerinde deneyler yapmak ve hatta ölümcül virüsler yaratmak için kullandığını iddia ediyor. Peki bu iddialar doğru mu? Gerçekten hükümetler bizden bir şeyler gizliyor mu? Bugünkü araştırmamızda dünyanın en korkutucu laboratuvarlarını, onların gizli faaliyetlerini ve gelecekte insanlık için nasıl bir tehdit oluşturabileceklerini inceleyeceğiz. Hazırsanız gelin karanlık dünyanın kapısını birlikte açalım. Birinci, ABD'nin kara projeleri ve Fort Detrick Laboratuvarı. ABD, dünyadaki en güçlü teknolojilere sahip ülkelerden biridir ve onun gizli biyolojik laboratuvarları hakkında çok sayıda iddia bulunmaktadır. Özellikle de Fort Detrick adlı askeri biyolojik araştırma merkezi yıllardır tartışma konusudur. Fort Detrick, ABD'nin en gizli laboratuvarı. Fort Detrick Laboratuvarı, ABD'nin Maryland eyaletinde bulunur ve uzun yıllardır biyolojik silahlar üzerinde gizli araştırmalar yapıldığı iddia edilir. Bu laboratuvarda aşağıdaki faaliyetlerin olduğu öne sürülmektedir. Biyolojik silah üretimi, ölümcül virüsler ve bakteriler üzerinde çalışmalar yapıldığı ve bunların kitlesel silah olarak kullanılabileceği iddia edilmektedir. Yeni hastalıkların yaratılması, insanlar üzerinde deneyler yapıldığı ve bazı hastalıkların yapay olarak üretildiği düşünülmektedir. Virüslerin mutasyona uğratılması, doğal virüslerin daha ölümcül ve bulaşıcı hale getirilmesi için genetik değişiklikler yapılıyor olabilir. Şarbon olayı ve Fort Detrick iddiaları. 2001 yılında ABD'de şarbon bakterisiyle yapılan saldırılarda 5 kişi öldü. Onlarca kişi enfekte oldu. Bu olaydan sonra ortaya çıkan bazı belgeler bu bakterilerin Fort Detrick laboratuvarında saklandığını gösterdi. Hükümet bu iddiaları reddetse de birçok insan bunun devlet içindeki gizli güçler tarafından gerçekleştirildiğini düşünüyor. Bu laboratuvarın faaliyetleri hakkında kesin bilgiler olmasa da dünyada birçok komplo teorisi bulunmaktadır. Bazı insanlar burada yaratılan virüslerin gelecekte biyolojik savaşlar için kullanılabileceğine inanıyor.
2. Kuzey Kore'nin gizli insan deneyleri. Kuzey Kore, dünyanın en kapalı ülkelerinden biridir ve hakkında bilgi edinmek oldukça zordur. Ancak buradan kaçan eski devlet yetkililerinin ve mahkumların anlattıklarına göre ülkede korkutucu insan deneyleri yapılmaktadır. Kuzey Kore ve biyolojik silahlar. Kuzey Kore, askeri gücünü artırmak için kimyasal ve biyolojik silahlar üzerinde gizli araştırmalar yapıyor. İddialara göre bu laboratuvarlarda insanlar üzerinde ölümcül virüsler test ediliyor. Bazı tanıklar şu olayları anlatıyor. Mahkumlar bakteriyle enfekte edilmiş odalara konuluyor ve ne kadar sürede öldükleri gözlemleniyor. Yapay virüsler yaratılıyor ve genetik değişiklikler yapılan insanlar üzerinde test ediliyor. Yeni kimyasal ve biyolojik silahlar geliştiriliyor ve gizlice saklanıyor. Uluslararası insan hakları örgütleri bu iddiaların araştırılmasını talep etse de Kuzey Kore herhangi bir bilgi paylaşmıyor. 3. Rusya'nın Vector Laboratuvarı ve ölümcül virüsler. Rusya'da Sibirya'nın derinliklerinde bulunan Vector Laboratuvarı, dünyanın en korkutucu bilim merkezlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Vector Laboratuvarı'nın tehlikeli araştırmaları. Bu laboratuvar özellikle virüsler üzerinde araştırmalar yapmaktadır. Burada saklanan bazı tehlikeli patojenler şunlardır: Çiçek hastalığı virüsü, Ebola virüsü, MERS ve SARS gibi ölümcül solunum virüsleri. Bazı iddialara göre Rusya bu virüsleri biyolojik silah olarak kullanmak üzere geliştiriyor. Vector laboratuvarında patlama. 2019 yılında bu laboratuvarda meydana gelen büyük bir patlama birçok insanı korkuttu. Hükümet bunun tesadüfi olduğunu söylese de bazı araştırmacılar laboratuvardan tehlikeli virüslerin sızdığına inanıyor. Bazı komplo teorilerine göre bu laboratuvar gizli genetik mutasyonlar üzerinde çalışıyor ve gelecekte ölümcül biyolojik silahlar üretebilir. Dördüncü Çin ve Wuhan laboratuvarı. Covid-19'un kaynağı mı? Son yılların en büyük tartışmalarından biri de Çin'in Wuhan laboratuvarı ve Covid-19'un kökenidir. Birçok araştırmacı bu virüsün doğadan değil, Wuhan laboratuvarından sızmış olabileceğini iddia ediyor. Olası senaryolar şunlardır. Birinci, kazara laboratuvar sızıntısı. Virüs araştırmalar sırasında yanlışlıkla yayılmış olabilir. İkinci, biyolojik silah testi. Virüsün genetik olarak değiştirildiği ve yanlışlıkla yayıldığı iddia ediliyor.
Üçüncü, doğadan laboratuvara geçiş. Yarasalardan toplanan virüsler mutasyona uğrayarak insana geçmiş olabilir.